Merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte malzeme bilimi genel sınav soru çözümlerine bakacağız. Bu benim hazırladığım taslak bir sınav. Birlikte çözümlere bakalım. Her türlü konuyu kapsamaya çalıştım. Hazırlık olarak da düşünebilirsiniz bunu. İlk sorumuz şöyleymiş. Bu arada tabii ara sınava giriyorsanız onun için de bunu tabii ki değerlendirebilirsiniz. İlk sorumuz şöyleymiş. 1. Bağlarla ilgili soruları yanıtlayın. Peki. A. CO2'nin elektronegativite değeri 1.8, O'nun, oksijenin yani 3.5'tur. Buna göre bağ cinsini hesaplayarak gösterin. Bu tarz sorularda arkadaşlar basit bir formül kullanıyoruz. Aslında derslerde işledik. Hemen hatırlatıyorum. A diyorum buraya. A. Diyorsunuz ki yüzde kovalent bağ oranı bizim için nedir? Eksponansiyel değer içerisinde 0,25 diyorsunuz. Buradaki elektronegativite değerlerini çıkartıyorsunuz. E2 eksi E1 diyelim. Basit olsun. Basit bir gösterim yapalım şöyle. Bunun da karesini alıyorsunuz. Değerleri yerine koyduğumuz zaman ne oluyor? 0,25, 1.8 ve 3.5 varmış. Hangisini önce yazdığınızın çok bir önemi yok. Çünkü karesini alıyorsunuz zaten. 3.5 eksi 1.8 yapalım buraya. Karesini alalım. Buradan da sonucu 0, yaklaşık diyorum 48 olarak bulalım. Yani bu yapının içinde %48 kovalent bağ, %52 de iyonik bağ varmış. Tahmin edeceğiniz üzere zaten silisyumda oksijen neredeyse yan yana. Biri 4A grubunda, biri 6A grubunda. Bu yüzden aralarında tabii ki hem kovalent hem oksijen hem de iyonik bağ olacaktır. Bunu şöyle yazalım. %48 kovalent. İlk sorumuz böyleymiş. Hemen B'ye bakalım. 4B grubu ile 6A grubunun oluşturduğu bağları ve malzeme sınıfını yorumlayın diye bize sormuş. 4B biliyorsunuz geçiş metali. 6A ise yine oksijenin bulunduğu kısım. Şimdi 4B grubu demiş. 4B grubu aşağı doğru gidildikçe biliyorsunuz metalik karakteri artar. Hatta aşağıda nükleer nitelikte bu özelliği taşıyan metaller bile vardır. Oksijen, pardon 6A ise şöyle yapmış olalım. 6A ise oksijenle başlar. Yine aşağı doğru bir sürü yine metalik karakteri artan elementle devam eder. Genellikle 4B grubunda arkadaşlar en popüler metalin biz Birazdan size de göstereceğim. Titanyum olduğunu biliyoruz. Bunlar geçiş metali oldukları için farklı değerlikler alabilirler. Ama böyle zamanlarda pratik düşünüp ne yapıyorduk? Hemen bunun grubuna bakıyorduk. Bu 4B, bu da 6A. Yani son yörüngesinde bunun 4 elektron, yani rahat hareket edebilen, bununsa son yörüngesinde 6 elektron olacaktır. Ve bu tabii ki de Y eksi 2 gibi davranmaya çalışacaktır. Aynı şekilde 4B grubuna da X dersek X de artı 4 gibi davranmaya çalışacaktır. Yani biri elektron verecek, değil mi? Biri de elektron alacaktır. Bunu eşlediğimiz zaman en kararlı formlarını şöyle bir şey ortaya çıkar. Bu da ne olur? X2, Y4, yani X, Y 2'ye dönüşür. Bu da zaten titanyum oksijen açısından düşünürsek TiO2'dir. Bu arkadaşlar hem kovalent hem iyonik bağı birlikte taşıyacaktır. Aynı üstteki soru gibi bunlar birbirlerine nispeten yakınlar. O yüzden iyonik artı kovalent olacaktır. Ve malzeme sınıfı yorumunda da bu malzemeyi seramik olarak yorumlayabiliriz. Tabi baktığımızda bu artı 4, artı 3, artı 1 ve hatta eksi 1 değerini alabilir. Çünkü D orbitaline sahiptir. D ve S orbitalleri de kendi aralarında elektronlarını hibritleşme yöntemiyle ayarlayabilir. Bakın burada değerlikleri yazıyor. Çok okunmuyor ama 4 artı 3 falan eksi 1 aşağı doğru iniyor. Aşağı indikçe daha metalik bir karakter olduğu için elektron alamayacak ya da başka değerlik alamayacak duruma gelecektir resmen. Yani sadece artı 4 durumuna gelecektir. Sadece elektron verebilen bir duruma geçecektir. Oksijen de aynı şekilde kararlılaşacaktır ve aşağı doğru, daha doğrusu kararsızlaşacaktır ve daha metalik bir karaktere geçecektir ve bu yüzden hafiften elektron da verme ihtimali doğacaktır. Bakın şurada görüyorsunuz aşağı doğru. Serenyum ve telenyum daha metalik niteliktedir. Bunu da böyle ek bilgi olarak söylemiş olalım. B böyleydi. C'ye bakalım. Malzeme bilimi açısından B grubunun önemini tartışın. B grubu bildiğiniz üzere ortada kalır. Yani ne sağdakiler kadar elektronegativitesi yüksektir ne de soldakiler kadar elektropozitivitesi yüksektir. Bu da şu anlama geliyor. Hem elektron veriyor hem elektron alıyor hem de kararlı bir grup. Yani baktığımızda özellikle demirgiller olarak düşünebileceğimiz bu grup, yani 8A grubu gibi düşünebilirsiniz bunu. 8B grubu düzeltiyorum. 8B grubu gibi düşünebilirsiniz. Oldukça kararlıdır ve bu yüzden en popüler metaller burada bulunur. Yine bakın bakır değil mi? 1B grubunda. Oldukça kararlıdır. Altında gümüş var. Onun altında burada görünmese de altın var. Yine burada krom var, mangan var. Aşağılarda molibden var. Titanyum zaten önceden, yani deminki şıkta konuştuk. Oldukça kararlı bir metal.
Bu yüzden biyomedikal teknolojisinin içerisinde de yani biyo malzeme olarak da çok fazla kullanılan, tercih edilen bir metaldir. Bu grup ne çok elektron vermeye niyetlidir ne elektron almaya niyetlidir. Bu yüzden saflaştırıldıktan sonra doğada kendini koruyabilir. Bu yüzden de tercih edilir diyoruz. Böylece B grubunda tartışmış olalım. D'ye bakalım. D'de de şu C olsun. D'de de CH3, Al2O3, CuZn malzemelerinin bağlarını ve malzeme sınıflarını belirleyin demiş. Şimdi CH3 aslında şuraya bir de N koysak daha doğru olabilirmiş. CH3 ne? Tahmin edeceğiniz üzere kovalent. Şöyle yazalım CH3. Bağlarını yazalım önce. Kovalent olacak burada. Değil mi? Artı ikincil bağlar olacak. Yani Van der Waals diyebiliriz belki. Hidrojen bağı diyebiliriz. İkincil bağlar. Ve malzeme sınıfı olarak da polimerik olacak. Değil mi? Yazmış olalım. İkincisi Al2O3. Bakın bir metal var. Alüminyum, oksijen, ametal. İkisini birleştirdiğiniz zaman otomatik olarak malzeme sınıfımız seramik olacaktır. Bu sefer gerçi malzeme sınıfını önce yazdık ama olsun. Yine parantez alalım. Bağları ise ağırlıklı olarak iyonik olacaktır. Fakat bu da aynı titanyum oksit gibi aslında bir çeşit arkadaşlar karışık bağa sahip. Bakın alüminyum burada. Periyodik cetveli üzerinde alüminyum burada. Oksijen de burada olduğu için birbirlerine çok yakın oldukları için yine iyonik artı kovalent karışık bağa sahip olacağını söyleyebiliriz. Ve bu yüzden de zaten ergime sıcaklığı falan çok yüksek. Bakır, çinko yani CuZn. CuZn de arkadaşlar tahmin edeceğiniz üzere yine burada malzemeyle başlayalım. Metalik malzeme oluyor. Hatta metalik malzeme sınıfı içinde değil mi? Alaşım oluyor. Bağ ne olur? Bakır ve çinko. Aslında burada Hume-Rothery kanunları da ya da kuralları da işin içine girer. Cu ile Zn bakın dikkat edin şurada birbirine çok yakın. Bu yüzden bunlar rahatlıkla alaşım yapabilir. Yani atom yarıçapları birbirlerine yakındır. Birbirleri içinde iyi kötü belli miktarda çözünebilirler. Fakat intermetalik de oluşturuyorlar tabii. Ayrıca. Aynı zamanda elektronegativiteleri birbirine yakındır. Değil mi? Hume-Rothery kanunlarını düşündüğümüzde. Bu yüzden bunlar otomatik olarak metalik bağ yapacaktır. Metalik bağ. Güzel. Bu şekilde özetleyebiliriz. İkinci soruya geçelim. Demiş ki bize iki atom arasındaki enerji yol ve kuvvet yol grafiklerini Van der Waals ve metalik bağ için çizerek ergime noktası, elastik modülü, akma, dayanıma ve termal genleşme açısından yorumlayın. İki element, iki atom birbirine sıkı bağlandıkça enerji kuyusu derinleşir. Burası enerji, burayı da kuvvet olarak konumlayalım ya da tanımlayalım. Ne olur? Bu buradan geliyor. Birincisini şöyle çizmeye çalışayım.
Şöyle olsun. İkincisi de şöyle olsun. Yine aynı şekilde burada bir yerden sonra uzaklaşıyor zaten. Şurası E, burası aslında X yol yani. Bu üsttekini otomatik olarak Van der Waals olarak, aşağıdakini de metalik bağ olarak, Van der Waals bağı ve metalik bağ olarak sınıflandırabiliriz. Ne oluyor? Malzemenin kuyusu derinleştikçe o malzemenin otomatik olarak ergime sıcaklığı artıyor. Elastik modülü artıyor. Aynı şekilde termal genleşmeye sonra konuşacağız. Ve akma dayanımı artıyor. Fakat şurada şöyle bir olay var arkadaşlar. Akma dayanımı genel olarak mikro yapıya bağımlı bir kavramdır. Zaten soruda bunu ölçüyor aslında. Bu bilgiyi ölçüyor. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Onu aslında ölçüyor. Elastik modül ise mikro yapıdan bağımsızdır. Elastik modül mikro yapıdan bağımsız. Yani tane yapısından, tane sınırlarından bağımsızdır. Elastik modül mikro yapıdan bağımsız. Elastik modül tamamen ya da yüksek oranda diyelim iki atomun çekim kuvvetiyle ilişkilidir. Çekme itme kuvvetleriyle ilişkilidir. Biliyorsunuz atomlar belli kritik mesafede birbirlerine çekme ve itme uygularlar ve bu sayede de elastik modül yüksek ya da düşük olur. Bu yüzden burada metalik bağın, şöyle yazalım, elastik modül metalik bağ büyüktür. Elastik modül Van der Waals bağı olacaktır. Kuvvet de bunun aslında çok benzeri ama o zaman şöyle gösteriyoruz. Tam şu tepe noktalarında türevlerini aldığımız zaman, değil mi? Burada kuvvete ulaşıyorsunuz. Bu kuvvet de böyle artıyor aşağıdan yukarıya doğru. Aynı şekilde önce metalik bağ çizmiş olayım. Şöyle geliyor ve aşağı doğru gidiyor. Bu üstteki bu sefer metalik bağ. Aşağıdaki de yine bunun türevi aynı yerde olsun. Yaklaşık olarak çizmiş olalım. O da böyle bu şekilde gidecektir. Bu da Van der Waals bağı olacaktır. Mantık aynı. O yüzden kuvveti ayrıca yorumlamaya gerek yok. Tabi aslında elastik modül vesaire kuvvetle daha fazla ilişkilidir. Biliyorsunuz malzemenin kuvveti arttıkça, yani çekim kuvvetleri arttıkça elastik modül otomatik olarak artıyor. Bu yüzden de malzeme daha rigid oluyor. Şimdi termal genleşme biraz daha farklı bir kavramdı. Termal genleşme için şunun derinliğine bakıyorsunuz. Daha doğrusu genişliğine bakıyorsunuz. Derinliğine değil, düzeltiyorum. Bu kuyunun genişliği ne kadar derin ve simetrikse o malzemenin termal genleşmeye karşı gösterdiği mukavemet daha yüksek oluyordu. Yani termal genleşmesi daha az oluyordu. Bu yüzden metallerde biraz daha yüksektir. Termal genleşme daha yüksek olduğu için şuradaki simetri daha bozuktur. Yani daha asimetriktir. Buradaki yapı. Ama seramiklerde örneğin tam tersi daha dardır bu yapı. Bu şekilde özetleyebiliriz. Çizin demediği için çizmiyorum. Bir de B'ye bakalım. B'de de bize bir formül vermiş. Enerji üzerinden A ve B sabitlerini vermiş. R, M ve R üssü neyi vermiş? Neyi soruyor? Kuvvet nedir? Ve bunun karşılığında R0 nedir? Yani aslında tam şuradaki karakteristik arkadaşlar bize R0'ı soruyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. F bizim için DE'nin DR'ye türevidir. Bu şekilde bulabiliriz. Peki bunun türevini aldığımız zaman ne olur? Bunu önce bir düzenleyelim. Önce yukarıda A diyelim. A üzerine attım bunu. R üssü eksi M oldu. Artı B çarpı R üssü eksi N oldu. Bunun türevini aldığımızda son durumda şöyle bir şeyle karşılaşacağız. DE bölü DR. Bu ne yapacak? Başa atlayacak. Yani buna da gitti. Çarpıldı. M oldu. A dedik. Üst taraf ne olacak? R eksi M eksi 1 olacak. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Yine eksi N başa zıpladı. R üssü, pardon düzeltiyorum. Eksi N oldu. B oldu. Çarpı R üssü eksi N eksi 1 oldu. Bunu da düzenleyeceğim. M çarpı A. Artık bunun türevini almış olduk. R eksi parantezde M artı 1 oldu. A, burası da aynı şekilde eksi N. B parantezinde yine eksi parantezde pardon N artı 1 oldu. Bakın şimdi burada şöyle bir espri var. Eğer ben burada R0'ları bulmak istiyorsam aslında bu eşitliğin sıfıra eşit olduğunu düşünmem gerekiyor. Yani çünkü eğim burada sıfırlanacaktır, değil mi? Şurada çünkü bir eğim denklemi alıyorsunuz aslında şurada. Bir eğim denklemi alıyorsunuz. Bunlar R0 oldu. Çünkü başlangıç noktasındayız. Yani eğimini aldık ve iki tarafı eşitledik. M çarpı A R0 eksi M artı 1. O da diğer tarafa attığımız zaman M eşittir B R eksi N artı 1. Bunlar R0. R0'ları aynı yere toplayıp bu denklemi düzenlediğimde şu sonuca ulaşacağız. A bölü B çarpı M, burası çarpı N bölü 1 bölü M eksi N. Yani benim karakteristik R0 çapımın bu olması gerekiyormuş arkadaşlar. Güzel, bunu da hallettik. Şimdi gelelim diğer soruya. 3'te demiş ki A ve B olarak yine 1, 1, 2, 2, 2, 2, 4, eksi 4 yapılarını çizin. Önce A yapalım. Ne yapacağız?
Düzlem olduğu zaman bunların tersini alıyorduk hatırlarsanız. Yön olduğu zamansa en küçük, daha doğrusu en büyük indise bölüyorduk. O zaman bunu yapalım. 1, tersini aldım. 1, tersini aldım. 1 bölü 2. Şimdi bakın x, y, z, şurası x ekseni olacak. Bazen ters verilebilir. Benim bazı çözdüğüm sorularda x ve y'yi ters alabiliyorum. Bu önemli değil. Yani soruda nasıl verilmişse öyle çözülmesi lazım. X buraya kadar gittik. Değil mi? X1. Sonra Y1. Y buraya kadar yine gittik. Değil mi? Şöyle yapacağız hatta. Düzeltiyorum. Burada uçucu eklemeyeceksiniz. Bir de Z1 bölü 2'ymiş. O da şöyle yarısına kadar gitmiş olsun. Bütün ne yapıyoruz? Noktaları bu şekilde birleştiriyoruz ve sonra da çıkan düzlemi karalıyoruz. İkincisine bakıyorum. Ters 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 değil mi? 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2 oluyor. Yani x 1 bölü 2, y 1 bölü 2, z 1 bölü 2'ymiş. O da böyle bir düzlem oluyor. Burada ise yön vermiş. Çünkü köşeli bir parantez var. En büyük indisi olan 4'e böldüm. 1 oldu. Değil mi? Hepsini 4'e böldüm. Şöyle ve 4. 4, 1 oldu. Eksi 1 bölü 2 oldu. Ve 1 oldu. Peki bunu bu sefer uç uca ekleyeceğim arkadaşlar. O zaman yapalım. Neydi? Şöyle yapalım. 1 eksi 1 bölü 2 1. X1 gittim. Ha, bakın mesela eksi 1 dediği için ve böyle giderseniz buranın dışına çıkarsınız. O yüzden buradan yazmanız mantıklı değil. Öbür taraftan yani şurayı 0 olarak düşünürseniz daha rahat çözersiniz bu soruyu. O yüzden bunu sildim hemen. Tekrardan başlıyorum. Neydi? X1. Ha, şöyle x1 gittik. Sonra y'de eksi 1 bölü 2. Diğer tarafa yarısına kadar gittik şöyle. Eksi 1 bölü 2. Ondan sonra 1 yukarı çıktık. Z1 yukarı çıktık şöyle. Demek ki başlangıç noktamızdan şunu birleştirdiğimiz zaman 4, eksi 2, 4 olduğunu görüyorum. Güzel. B'de ne demiş? Alttaki şekillerin düzlem ve yönlerini belirtin. Yani şu. Bu soru biraz daha zor. Şuradan başlayayım A. Hemen A'nın ucuna gidiyorsunuz. A'nın ucundaki indisleri belirliyorsunuz. Sonra başındaki indisleri belirliyorsunuz. Sonra birbirinden çıkartıyorsunuz. Birlikte yapalım. A'nın ucundaki indis nedir? A. Bakın X, Y, Z sadece buraya bir kere gitmişim. O yüzden 1 diyorum. Başka hiçbir şey yok. Güzel. Böyle olacak. Bu neydi? Eksi 1, 0, 0. Birbirinden çıkartıyorsunuz. 0'dan eksi 1'i çıkarttık. Eksi 1, 0, 1. Bunu da nasıl yazıyorsunuz? Köşeli parantez içinde 1, 0, 1 olarak yazıyorsunuz. Gelelim B'ye.
B şeyine daha doğrusu. Doğrultusuna. B de şuymuş. Bakın ucu şu. Başlangıcı şu. Önce ucuna bakıyorum. Burası U, şurası başlangıç. Baş uç. Ucun önce koordinatlarını belirleyeceğim. Uca nasıl gidebilirim? Buraya nasıl giderim? Mesela şuradan şöyle giderim. Ondan sonra yukarı çıkarım. Hep bir bir hareket ettim. Yani X'te 1 gittim. Z'de de 1 gittim. Doğru mu? O zaman yazıyorum. 1, 0, 1. Şunlar X, Y, Z bu arada. 1, 0, 1. Eksi dedim. Bunun başlangıcına bakıyorum. Bakın ne yapmışım? Y'de şöyle 1 gitmişim. Değil mi? Y'de 1 birim. Buraya da gittim. X yönünde ne kadar gitmem lazım? 1 bölü 2 gitmem lazım. Demek ki X 1 birimmiş, 1 bölü 2 birimmiş. Y de 1 birimmiş. 1, burası da 0. Buraya virgül koyalım. Yine bunları birbirinden çıkaracağız. 1'den 1 bölü 2 çıkarttık. 1 bölü 2 kaldı. Virgül. 0'dan eksi 1'i çıkarttık. Eksi 1 kaldı. 1'den de 0'ı çıkarttık. 1 kaldı. Fakat bu sefer farkındaysanız bölülü. Bu yüzden bunu en büyük indis olarak tanımlamamız lazım. Bu yüzden ben bütün değerleri ne yapıyorum? Burada 2 ile çarpıyorum. O zaman ne oldu burası? 1 oldu. Eksi 2 oldu. 2 oldu. Yine ne yaptım? Köşeli parantezi yapıştırdım. Gelelim C vektörüne. C vektörünün sonu neresiymiş? Burasıymış. Burayı değil mi zaten bulmuştuk. Aynı doğrultu. Neydi bu? C'nin A'nın sonuydu aslında. Yani eksi neydi A'nın sonu? 1, 0, 0'dı değil mi? Ki zaten görüyorsunuz. Şuradan bir birim gitmişim sadece. Yazıyorum hemen. 1,0,0 eksi. Diğerine geliyorum. Bu sefer başlangıcını bulacağım. Değil mi? Şurayı bulmam gerekiyor. Burayı nasıl bulurum? Mesela önce şuradan yukarı çıkarım. Z'den bir birim gittim. Değil mi? Şöyle Z'den bir birim gittim. Y'den de ne yaptım? Bu şekilde 3 bölü 4 birim gittim. X'ten hiç gitmedik. Değil mi? Z'den 1 gittik. Y'den 3 bölü 4 gittik. Bu şekilde olacak. Eşittir diyorum. Yine en büyük indisle çarpacağım bunu. Yani ne yapıyorum? 4 ile çarpıyorum. 4 eksi 3 4 şeklinde bir sonuç alıyorum. Son olarak D'yi yapalım. D, o da neresiymiş? Şuymuş arkadaşlar. Bakın şu. Yine başlangıç noktam belli. Önceden hesapladığım bir nokta. Ama ben tabii sondan başlayacağım, değil mi? Önce son hesaplamamız gerekiyordu. Sondan başlangıca, yani uçtan başlangıca gideceğim. Ucum ne? Bakın şimdi. Şurada çiziyorum biraz daha koyu artık. Y'de 1 gittim, değil mi? Sonra ne yaptım? Yukarı doğru Z'de de 1 bölü 2 gittim. O zaman ne oluyor?
0, 1, 1 bölü 2. Eksi diyorum. Buranın zaten koordinatlarını bulmuştuk. X'in zaten 1 olduğunu görüyorsunuz. O yüzden 1, 0, 0 oluyor. Değil mi? Şurada virgül koyalım. Eşittir dedim. Eksi 1 virgül 1 virgül 1 bölü 2 oldu. Bunları yine en büyük indisi yani 2 ile çarpıyorum. Tam sayıya çeviriyorum. Ne oldu? 2, şöyle köşeli parantez yapıştırdık. 2 bir de 1 oldu. Böylece bütün yönleri bulmuş olduk. Yine işlem hatası olabilir. Kendiniz de kontrol edersiniz. Gelelim diğer soruya. 4.